Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün alışverişe geldik ve çok şeyler aldık.
Evet.
Evet. Beğendin mi aldıklarımızı kızım?
Evet, beğendim ve de uyku gözlüğü aldık.
Uyku gözlüğü de aldık. Defne çok istiyordu uyku gözlüğü almak. Bugün burası çok kalabalıkmış.
Evet.
Hadi bir dolaşalım bakalım. Hangi mayodan aldık kızım? Gösterelim bakalım.
Bu mayadan aldık.
Evet, bu mayodan aldık kızıma ve çok yakıştı değil mi anneciğim?
Evet. Ama yok.
Başka hangi çantadan almıştık sana? Hadi gel o çantayı da bulalım. Hızlı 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 koş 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 koş. <laughs> Çantalar bu tarafta. Aldığımız çanta bu tarafta Defne.
Bundan aldık.
Evet, bu çantadan aldık ve Defne çok istedi, aldık. Değil mi tatlım?
Evet.
Bugün bayağı şeyler aldık. Bayağıdır alışverişe çıkamıyorduk.
Evet.
İyi oldu. Efe'ye de aldık. <laughs> Ama hala Defne kıyafetlere bakmaya devam ediyor. Doyamadı çünkü. Şapka da aldık. Efendim.
Bunu da aldık.
Evet, bu şapkadan da aldık arkadaşlar.
Ama ben bunu beğenmiştim.
Tatil için. Evet, Defne onu beğenmişti ama o her kıyafetle giyemeyeceğini düşündük. Biz bunu aldık. Daha fazla renk var çünkü, değil mi tatlım?
Ve de büyük geliyordu.
Biraz da büyük geliyordu evet Defne'nin başına. En güzel oydu ama.
Biliyor musun? Bunlar da çok sertmiş.
Evet, o da çok sertmiş. Defne
Bu da güzel mi?
bütün mağazayı alacak bıraksak yani. Her şeyi istiyor, her şeyi seviyor. Gel bir de hangi şorttan aldığımızı gösterelim.
Bundan aldık arkadaşlar.
Evet, bu şorttan aldık ve onun tişörtünü de aldık değil mi kızım?
Evet.
Tişörtü de burada. Kızıma yazlık alışveriş yaptık. Tatile gidince giyecek bol bol.
Hangi tişörtün aldığını göstersene.
Göstereyim, bu tişörtten aldık. Onlar takım zaten, takım oldular.
Evet.
Aynı renk oldukları için. Ama hala bakmaya devam ediyor. Neredeyse 15-20 parça eşya aldık. Ama hala da bakıyoruz. <laughs> Doymuyor da, ayakkabı istiyormuş. Ayağındaki ayakkabılar da yeniydi. Tekrar ayakkabı istiyor musun kızım? Evet. Babamız kasada. Biz hala dolaşıyoruz.
Evet, bundan aldık.
Evet, o tişörtten de aldık.
Bundan almadık ama ben beğenmiştim, değil mi?
Sen beğenmiştin ama senin yaşını bulamadık orada. O yüzden almadık. Çok güzel kanatlı bir tane tişört aldık. Onu gösterelim. Evde giyeceksin. Hani neredeydi o kanatlı tişört?
Evet. Yerde yerde.
Hani kanatlı buradaymış. Gel.
Evet, burada.
Burada kanatları var. Şöyle açalım. Parmağımıza takıyoruz ve kanatlanıyoruz, değil mi kızım?
Şöyle parmağınıza.
Öyle parmağına takıyorsun ve tişörtü giyiyorsun. Ellerini ne yapıyorsun? İndiriyorsun, kaldırıyorsun. Uçan bir unicorn mu oluyorsun ondan sonra?
Evet.
<laughs> Eve gittiğimizde bunun videosunu da çekelim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Tamam mı? Hoşça kal diyelim mi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay. <laughs>